Sizlerle beraber Stealing the Diamond oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada biz Escaping the Prison oynamıştık. Şimdi bu sefer e, Stealing the Diamond oynayacağız. Yani Henry Stickmin oyununun ikinci oyunu. Başlayalım bakalım. Tamam. Arkadaşlar bu seriler sürekli flash oyun olarak geçiyor. Biz başlayalım. Burada da bir şey yazıyor. Tamam. Şimdi başlayalım biz. Evet. Stickbake tarafından yapılmış. Ya da Puffleton, evet. Tamam. Şimdi biz başlayabiliriz. Burada madalyalar var ama madalyaları şey yapamıyoruz. Tamam. Açılmıyor bunlar da. Burada krediler var. Tamam, başlayalım en iyisi. Evet. Arkadaşlar ben bunu iki gün önce falan oynayacaktım ama oynayamadım. Unuttum çünkü. Evet. Şimdi böyle bir tane elmas var. Şimdi biz bunu böyle çalabiliyoruz. Tamam. Bunu çalma bir yollarını bulacağız. Üçüncü bölümde ne olduğunu göreceksiniz. Oradan şeye gidiyoruz. Yani neydi? E, ha havaalanına gidiyoruz. Yani dur, havaalanı değil. Heh. Zipline şey yapıyoruz. Giriyoruz. Yani uçağa giriyoruz. Tamam. Şimdi buralarda bir şeyler falan seçeceğiz. Boost in olmaz bence, değil mi? Olmaz. Bence olmaz. Yakalanırız ya çünkü. Tamam. Sneak in olabilir bence, değil mi? Tamam, deneyelim. Burada şeyler falan seçeceğiz. Hangisi olabilir bence? Jumble Hoppers. Bak burada yukarıyı seçme şeyleri var. Buradan da e, girme şeyleri var. Burada şey diyor. Bu anlamadım. Neyse, boş ver. Şimdi Jumble Hoppers diyor. Bu olacak bence. Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Aha. Değilmiş. Tamam. Retry diyelim. Şimdi bunlardan birilerini seçeceğiz yani. Anti-Gravity Cap. Bu ne acaba? Anlamadım ben. Anlamadım. Neyse, şunu seçelim. Bu ne? Evet, bir şey diyor ama anlamadım. Skip de. Atlayalım bunu. Sıvı olduk ve öldük. Dur. Dur, burada şeyler yazıyor. Tamam. Biz şimdi hangisini seçebiliriz? Ee, şu anti-gravity cap olmaz bence, değil mi? E deneyelim, olabilir bence. Aa. Abi biz yakında uzaya gideceğiz. <laughs> Tamam, değil değil. Değil. O zaman şu olacak kesin. Şu teleportör olabilir bence, değil mi? Ben de anlamıyorum ama bence değil. Bak burada şey var. Neyse, birazdan bunu seçeriz. Teleporter diyelim.
Evet. Evet, şu oldu şu an. Evet. Ama adam var orada, bizi görecek. O zaman olabilir mi şu? Olabilir bence. Evet. Tipe bak lan o ne? <laughs> Tamam ya, dur. Şey yapalım. Şu olabilir mi ya? Bakın. Punch olmaz bence, değil mi? Bence olmaz. Olmaz ya. Belki kandırılırız. Invisibility Pale diyor. Abi Penny diyelim. Bence. Bu olabilir. Oldu bence. Kesin oldu. Evet, olmuş. Tamam, güzel. Şimdi hangisini seçeceğiz? Hmm, drop olmaz bence. Olur mu? Bir bakalım. Anlarlar mı? Anladılar. Bu değil. O zaman portal gun. Yani portal silahı. Evet. Işınladık. Ne oluyor oğlum? O uzun bir yazı var şurada. Abi anlamadım ben ya. Boş ver. Tamam. O zaman wire olacak. Olsa olsun yani. Tamam. Hangisi olabilir? Lazer olabilir değil mi? Hammer olamaz bence. Bu olabilir. Kesti bizi. Bu değil o zaman. Tamam. Şimdi he, hammer var arkadaşlar. Hammer seçeceğiz mecbur. Tekte kırıldı. Abi anlamıyorum ben ya. Allah Allah. Canon diyor. Burada cheese diyor. Bu canon diyor. Olmaz bence değil mi? Bence olur. Abi olursa ne olur yani, merak ettim. Aha düştü. Düştü ve <laughs> ya ya ya. Ya abi her şeyde yanlış çıkıyor ya. Tamam. O zaman plank olacak bence. Orada az önce peynir vardı.
Stopped and arrested him. What? Really? Yeah.
Orada az önce şey vardı arkadaşlar. Onu seçemeyiz. Çünkü belki o olmazdı. Burada şeyler falan var. Aa, şey yapabiliriz. Snapneck diyor. Rifle diyor. Burada diamond diyor. Burada jump diyor. Jump olur bence değil mi? Hadi bakayım. Super Mario. Trollendik. Kandırıldık. Tamam, biz şey yapalım aga. O zaman diamond diyelim. Olur bence değil mi? Bu rifle olmaz bence. Olmaz. Snapneck de olmaz. O zaman diamond olacak bence. Evet.
Evet. Evet, onda tek tat var yani şey. Neydi bu? Evet, şu an ee, bir son daha bitirdik. Şu an sonu bitirdik arkadaşlar bildiğiniz gibi. Evet. Bu testi tespit edilemeyen bir şeymiş. Tamam. Present stick page diyor. Oyuna farklı farklı sonlar da var bu arada. Evet, dokuz tane var. Evet. Başka sonlar için de var arkadaşlar. Başka sonlar da olabiliyor. Henry Stickmin serilerinde böyle başka sonlar olabilir. Return to start diyelim. Bu sefer hangisi seçelim? Bu sefer de oradakini seçecektik biz. Tamam. Ama ilk önce şunu seçsek mi ya? Neyse, onu birazdan seçeriz. Pick diyelim biz en azından. Creeper vardı oradan az önce. Böyle göndermeler falan olabiliyor.
There was something in that cake, and uh, I used it to escape. And then I got fired. Pretty lame, huh? Yeah, I don't really like this.
Evet.
Uh, please, shut up.
Tamam, şimdi hangisini seçeceğiz? Uçak. Olabilir.
Uh, I gotta warn someone.
Çarptı. Tamam, hangisine gideceğiz? Şu olabilir mi? Hadi bak. Manken gibi durduk ama manken gibi durduğumuzu anladı yani. Tamam. Biz o zaman şey seçeceğiz bunu. Görmedi bize. Biz yokuz. Tamam. Orada Luigi vardı. Tamam. Metroid diyor. Burada Crowbar diyor. Metroid olmaz bence, değil mi? Ha, gereksiz şeyleri seçiyoruz ya, Allah Allah. Ama bu olabilir bence. Böyle uzaylı gibi bir şey yani. Ne oluyor be? Kafamıza gitti. Kafamıza oldu. Tamam. Crowbar'ı seçelim bu arada. Crowbar olabilir. Ama Crowbar olmaz diye düşünüyorum ya. Yanlış olacağını biliyordum. Yani seçmemeliydim onu. Tamam. O zaman Pokeball diyor. Tamam. Seçelim. Aha. Aa, Pokemon oyunundayız. Aha. Hadi bakayım. Bir şey çıkacak. Ne, ne oluyor lan? Aha. Error var. Error var. Error var. Aa! Aa! O neydi be? <laughs> Abi bilgisayara virüs girdi sanıyorsunuz ya böyle. Sanki bilgisayara virüs. Ha, öyle bir şey işte.
Ha bildiğin bilgisayar virüs, yani bilgisayara virüs girdi gibi bir şey yapmışlar. Abi virüs girme şeyi yani. Hani sanki bilgisayara virüs girdi sandığımız var ya hani. Hani bunu seçince bilgisayarda virüs var gibi bir şey hissediyorsun. Ama aslında o troll. Tamam. Super Mushroom diyor. Bunu seçeceğiz o zaman. Oo. Büyük olduk. Aa, mermiler bizi işlemiyor. Tamam, güzel. Evet. Bir şey yaptı. Aha. Aa, elması da çalacağız şimdi. Aha. Evet. Bir şey çıktı. Kaos çıktı. Evet. Bir şey yazıyor. Burası kaos odası mı ne? Anlamadım ben. Chaos Containment odası. Evet.
Uh, sir? You might want to come look at this. I'm getting chaos readings. ten point six.
Evet.
It's coming from the museum. My God. It's over nine?
Evet, şu an şey oldu.
Yeah. I'm leaving this decision up to you, Corporal. Just hit one of those buttons to deal with this threat situation.
Evet. O tuşlardan bir tanesi seçeceğiz diyor yani.
Who's watching T V? Get back to work!
Evet. Ne oldu? Aa, bir şey seçeceğiz. Aa, fare emrici gitmiş. Fare emrici gitmiş. Bu nedir arkadaş? Fare emrici gitmiş. Aa, hala burada, tamam tamam. Abi gitti sandım ama hala gidiyor. Tamam, bunlardan bir tanesi seçeceğiz. Şu olabilir bence. Aha, hesap makinesi. Bir şey yazıyor. Ama anlamadık. Ne yaptı? Aa, şu oldu her yer. Çarpma sesi gitti şu an. Ses gitti. Tamam, biz şey yapalım en iyisi. O zaman şu. Shopta hoppa mı ne? Müze gitti. Müze gitti. Müzeden bir El Fatiha. Tövbe tövbe. Neyse boş. Tamam. Ee, şey yapalım en iyisi. Bu bence bu olmayacak bence, değil mi? Biliyorum. Kesin olmayacak. Tamam, biz şey yapalım şimdi. Şunu seçelim. Şu olmayacaksa. Evet. Aa. Aa, ben bu müziği biliyorum. Hani X Kore'nin bir tane şarkısı vardı ya, o. Beyaz mıydı adlı şarkı? Evet. Bir robot var. Evet. Ne oldu şu an? Biz şimdi kaçmaya çalışacağız. Ben bu şarkıyı biliyorum yani. Evet. Evet.
Evet, müzeye de şu an bir şey çıktı. Ve biz müzeden kaçmaya çalışıyoruz. Kaçtık. Kaçtık evet. Aha. You won the epic way. E, destansı bir yoldan gitmişim. Tamam, güzel. Burada kareler yazıyor zaten. Evet, Puff Balls United diyor. Arkadaşlar size şunu söylemeyi unuttum. Bu oyun aslında e, Among Us'ın yapımcılarının bir oyunu. Among Us'ın yapımcıları yapmış bunu. Tamam. Evet. Şu an bir sonunda bir sonun daha sonuna geldik. Tamam. Return to start diyor. You failed total of on beş times. Evet, on beş tane yanlış yapmışız şu an. Arkadaşlar benim diğer yanlışları yapmama gerek yok. Ee, zaten doğru seçenekleri buluyoruz. Oyunda zaten doğru seçenek bulmak lazım. Bu ne alaka? Tamam. Return to start diyelim. Bu sefer de şunu seçeceğim ben arkadaşlar. Bu sefer şunu seçeceğim. Biz bunu denemiş miydik? Hatırlamıyorum. Denemediysek deneme. Tamam. Aslında hatırladım ve denemişim. Aha. Oradan mı gireceğiz müzeye? Aa, solucan var. Aldı bizim. Tamam. O zaman bu değil arkadaşlar. Yani şu seçenekte iki tane son varmış. O yüzden biz mecbur boost in diyeceğiz. Bir son daha. Tamam. Şimdi biz motorla gitmeye çalışacağız. Evet. Aa, şey oluyor. Tamam. Şunu. Kardeşim bir şey yapmaya çalışıyorum. Dur. Ya bunu ok tuşlarıyla yapacağız. Evet, ok tuşlarıyla yapacağız. Seçerek de yapabilir miyim? Ben merak ettim. Yani olmuyor şu an. Tamam. Bir tane seçiyorum. Hmm. Mouse olmuyormuş. O zaman biz şey yapacağız. Dur bir dakika. Dur, kick diyelim. Hayır. Bu da değil. Tamam, orada orada R'ye çıkacağız arkadaşlar. Uuu. Şu anda girdik.
Whoa. Uh, we got a breach headed towards the medium section.
Evet. Bildiğiniz gibi. Oradan biri geçti dedi. Şu. Shield. Aa, kurdu evet. Biliyordum. Aa. Hangisi? Şu. Tamam diyelim bakalım. Tahmin etmeliydim. Yani. Tamam. Retry. Top cable olacak.
And after that, they just up and arrested him.
Evet, burada Zeus var.
Yeah, that's when I decided I should probably I figured night guarding is much less dangerous than driving a...
Burada bio gibi bir şey var. Evet, çıktı kapıdan.
Crap.
Evet, boss fight. Hangisini seçeceğiz? Şu. Tamam, dedim bunu. Evet, ağaca saklan dedim.
Wait.
Oo! Elması bulmuşlar. Yok artık. Dur, biz o zaman rock diyeceğiz. Şu böyle boss'u yenmeye çalışacağız işte. Şu. Evet.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Tamam, boss'u iyice yeniyoruz. Evet, helikopter geldi. Bittik biz.
Come on your head, wanker.
Aga bir şey seçiyordum. Ne yapıyorsunuz? Tamam. Şimdi bir şey yapacağım. Burada iki yıldız var. Tamam, şimdi biz bunu şey yapacaktık. Boss'u böyle yenmeye çalışacağız.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Tamam. Abi oyunda boss fight'lar bile olabiliyor bu arada. Tamam, şunu seçelim.
Uh,
O yapışkanmış. Yani tahmin ettiğim gibi değil. Neyse, biz başka seçeneği seçeceğiz. Abi bir şey değil mi? Biz gecede bir şey yapıyoruz. Yani elimizde bomba patladı ya. Nereden bileyim ben onu? Ama bir şey değil mi? Boss fight böyle geçemez. Her de doğru yapmak zorunda kalacağız. Hep doğru yapacağız.
no, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Evet. Geldi gene. Şimdi orada bubble seçeceğim arkadaşlar. Tamam. Böyle kalkan koruması, yani ateş edemiyorlar bize. Evet. Evet. O da durdu. Tamam, boss en azından çukur var.
Sir, place your hands where I can see them.
Ne yapacağım?
If you do not comply, I will be forced to fire.
Bunu diyelim.
Yeah? Bribery is a federal offense, sir.
Ha? Değil, değil. Aga değil, aga değil, aga değil, aga değil.
Sir, place your hands.
O zaman şunu seçeceğim. Drive. Fake atsana be. Fake atmıyor. Orada fake atabilirdi.
Place your hands where I can see them.
Tamam, bu olacak o zaman. Evet. Ne oldu? Düştük.
Uh,
Evet, agresif bir yoldan daha gitmişim. Burada agresif. Ya, tahmin ettiğim gibi madalyada da vardı. Madalyalarda görmüştük. Evet, bitti oyun. Bütün sonları da yaptık. Bildiğiniz gibi. Aslında bütün sonlarda Tamam arkadaşlar, oyun bitti bildiğiniz gibi. Burada return to menu diyor. Ee, demesek mi ya acaba? Zaten oyun bitti. Ee, neyse arkadaşlar, e, Infiltrating Airship var ya hani, Inter Infiltrating Airship. Yani o. Ha, onu yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Infiltrating the Airship. O üçüncü bölüm arkadaşlar. O üçüncü bölümde görüşürüz. Onu e, birkaç gün sonra falan çekebilirim.